Herkese merhabalar. Bruje Medya kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Kuşadası Soğucak bölgesinde yine denize sıfır çok özel bir yerdeyiz. Çok güzel, çok eski yapım bir site ama gerçekten değerini koruyan bir yer diyebilirim. Arkamda görmüş olduğunuz 100 tane villadan oluşmakta bu site ve bu sitemizin içinde birazdan satılık villamızı sizler için çekeceğiz. Bu villamız denize sadece 150 metre uzaklıkta. Şimdi beraber yürüyelim. Hem sitemizde gezmiş oluruz böylelikle. Palmiye ağaçları etrafımızda sağlı ve sollu villalardan oluşmakta. Ortada yolumuz var. Burada bir çocuk parkı mevcut. Evet, şu anda salıncaklar henüz takılmamış. Şu anda Nisan ayındayız. Çok sessiz, sakin. Yaz aylarında burası cıvıl cıvıl oluyor. Bakın şurada voleybol sahamız ve basketbol sahamız bulunmakta. Hemen sağa doğru da bir adet çardağımız var. Orada da yine böyle akşam saatlerinde çayınızı kahvenizi içebilirsiniz. Sosyalleşebileceğiniz bir alan diyebilirim. Evet, villalarımız şu anda başlıyor. Bakın bahçelerimiz ne kadar geniş. Arka ve ön bahçemiz bulunmakta. Yani her villanın, her ikiz villanın hem ön hem arka bahçesi bulunmakta. Ön bahçelerimiz daha geniş görmüş olduğunuz gibi. Arka bahçelerimiz de ona nazaran biraz daha küçük. Evet, villamıza doğru ilerliyoruz. Bu sokağa saptığımız zaman en sondaki. Şimdi villamız hakkında biraz bilgi vermek istiyorum. Villamızın tabanı 40 metrekareye oturtulmuş, toplamda 75 metrekareden oluşmaktadır. Villamızın yukarıda iki tane odası, bir tane de banyosu bulunmaktadır. Aşağıda da salon ve mutfak var. Şu anda bahçemizdeyiz. Zaten villalarımızın en güzel özelliği bahçe alanlarının gayet büyük ve geniş tutulmuş olması. Şimdi fragmanımızı izleyelim, villamızın içini şöyle kısaca bir gezelim.
Bir villa turumuzun daha sonuna geldik. Böyle sakin, huzurlu, güzel doğa içinde bir sitede villa almak isterseniz yukarıdaki numaralardan bizleri mutlaka arıyorsunuz. Kanalımıza tabii ki abone olmadıysanız abone olursanız bizleri çok mutlu edersiniz. Beğen yapmayı da unutmayın diyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.